Sakarya'da dere kenarında bulunan yavru su samuru tedavi altına alındı. Akyazı ilçesinde piknik yapan vatandaşlar yavru su samurunu tek başına görünce İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkililerine haber verdi.
İşte biz de oturuyorduk. Çocuklar dereye ayaklarını sokmak istediler. Sonra onlar dereye girdiğinde işte anne bir şey gördük falan diye bize seslendiler. Biz de koşarak geldik. Baktık şuraya girmişti otların içine. Sonra şöyle açtık falan biraz fare falan zannettik ilkten. Sonra sopayla falan oynadık. Baktık sopanın peşine geliyor. Sonra biz de kaçıştık biraz buralarda. Bayağı bir korktuk çünkü ilk defa gördük. Ondan sonra nesli tükenmekte olan bir hayvanmış. Yetkilileri aradık.
Su samurunu teslim alan Akyazı Orman İşletme Müdürlüğü personeli Şaban Kısa, yavrunun sağlık kontrolleri için Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne götürüleceğini söyledi.
Sakarya Orman Bölge Milli Park'ta arayacağız. Oradan yetkili arkadaşlar gelecekler. Onlara teslim edeceğiz. İşte veterinere gidip gerekli tedavisini, bakımını gayet sağlıklı görünüyor zaten. Ondan sonra doğal ortamına salınıyor zaten şey olduktan sonra.